Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Eray Bedir'in köpekleriyle meşhur Balak'la Karabaş'la bizim kasapla kurtlara benzeyen Çiko'yu karşılaştıracağız. Aziz abi de burada. Aziz abi de geldi. Gel. Çiko gel. Çiko. Çiko. Gel oğlum gel. Gel kasap gel. Gel kasap gel. Gel. Gel Çiko gel. Bugün böyle bir tanışma, karşılaştırma yapacağız. Kasapla Balak, Karabaş, kurtlara benzeyen Çiko. Gel. Çiko.
Efsane bir köpek ha, ama kendi yakalatmıyor.
Ya abi kendini yakalatmıyor. Kurnaz. Tam bir kurnaz, efsane kurtlara benzeyen Çiko. Gel kasap gel. Gel. Çiko. Dur ortalığı karıştırma. Gel. Gel bir koklaşın, bir tanışın bakalım gel.
Hayır, sakin, sakin, sakin. Tamam. Zincirlerini fazla çekmeyin. Böyle sakin bırakın. Koklasınlar bir.
Dur, dur, kasap.
Sakin ol şampiyon. Dur. Sen bunu biraz geriye doğru çek. Biraz geriye doğru çek.
Biraz geriye gel.
Kasap. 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 Eray sen şey kışkırtma. Eray kışkırtma.
Karıştırıyor. Kendisi çünkü arkadaşlar yani değişik bir köpek.
Arkadaşlar
Yani bence buranın lideri Çiko.
kasap.
Kendine bakın arkadaşlar. Boynu da kalın.
Kasapla Balak alışırlar birbirine ya.
Yani bu tür köpekler zaten gerçekten çok yırtıcı oluyorlar.
Zamanla.
Daha öncesinde bizim de böyle bir kurt melezi bir köpeğimiz vardı. Ama bizimki biraz böyle siyah beyaz olan cinslerindendi. O da böyleydi. Yani bunlar çok atik oluyorlar.
Kasap.
Bir de ortalığı karıştırmaya birebirler bunlar.
Çukur.
Ya bunlar ortalığı karıştırırlar ama kendini kesinlikle köpeklerin arasına bırakmazlar.
Abi zaten öyle.
Aha.
Ortalığı karıştırır, kendini kenara atar.
Aynen, kendini kıyıya atar.
Ama fırsatını da yakaladın mı biner abi, tutar.
Biner. Kesinlikle.
Zaten videoda da gördüğün gibi genişten alıyor böyle.
Aynen, ben zaten bunu Uğur Çağlar'ın videolarından takip ediyordum. Orada bayağı bir kalabalık bir köpek sürüsü vardı.
Aynen abi.
Orada da bayağı bir zaten birbirlerine şey yaptılar. O videoyu izlemiştim. Ama cesur. Yani küçük ama cesur bir köpek.
Yok, cesareti yerinde abi.
Gerçekten.
Kurtlara benzeyen çukomuzun cesareti yerinde.
Zaten namı diğer kurtlara benziyor çünkü.
Aynen öyle.
Yani ben prensesle balığı birbirine çok yakıştırdım. Yani biliyorsunuz balak kangal ama prensesin kangallığı yok. Prenses Anadolu çoban köpeği ama tip olarak ben birbirlerine yakıştırdığım için bu eşlemeyi yapacağım. Ve doğru bir eşleme olduğunu da inanıyorum. Yani çünkü birkaç tane zaten takipçilerimiz de bu eşleştirmeyi uyumlu buldu. Yani inşallah çok da güzel yavruları olacak. Yani zaten birkaç gün sonra hazır olduğu zaman eşleşme videosunu da çekeceğiz.
Kasap gel.
Yani çünkü artık Balak yaşlı. Yani 8 yaşındaydı değil mi kardeşim?
Ama benim oğlum ya.
Balak şu anda 8 yaşındaydı. 9 yaşına gelecek. Yani bundan bir yıl sonra yani eğer bakıma göre belki bir sene sonra daha eşleşecek. Zaten daha öncesinde paylaştık da.
Gel kasap. Gel oğlum gel.
Bunlar bizim kardeşlerimizin büyüklerini yavrulara bırakıyorlar.
Kasap.
Yani buradan kardeşlerimize abone olup destek olursanız sevinirim. Yani bir tarafta arkadaşlar kurtlara benzeyen Çiko var. Yani şu anda orada geziyor zaten. Şu ileri taraftan geliyor. Bir tarafta da efsane Balak var. Yani iki kanalı da takip ederseniz bu efsane köpekleri sürekli izleyebilirsiniz.
Yani gerçekten Eray kardeşimiz olsun, Coşkun kardeşimiz olsun çok değerli insanlar. Yani köpekler de çok kaliteli. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar, yani daha öncesinde ben bu köpeğin videosunu da çekmiştim. Coşkun kardeşimin de linkini bırakmıştım. Bu köpek arka ayaklarında hasar vardı. Şu anda kendini bayağı bir düzeltmiş durumda. Yani kardeşimiz gerçekten çok iyi bakıyor köpeğe. Zaten Çiko'dan da görüyorsunuz. Çiko'nun maşallahı var. Ya böyle şuradan gelince arkadaşlar, yani ben tabii ki benimki bir öneri.
Şey.
Yani Eray kardeşimize verdiğimiz dişiyi yani belki ileride Çiko'yla da eşleştirebilirler. Yani bu tip, yani kurtlara benzeyen köpekleri üretmek için. Yani bizimkisi tabii ki bir öneri. Yine de Coşkun kardeşim ve Eray kardeşim bilir. Yani ileride Balak'tan sonra da yani Çiko'yla eşleştirip kurtlara benzeyen iki tane besleme köpekleri üretebilirler. Yani şöyle bir bakıyorum. Ya gerçekten kurt vasıfları çok yüksek. Tek sıkıntısı şu anda kuyruğu. Yani kuyruğu düşük olmasın. Ben kurt sanacağım. Balak.
Gel. Gel. Kasabın tek arka bacağında işte abi sıkıntı.
Hmm.
Arka bacağı da ama iyi baktık. Arka bacağı düzeldi.
Bu eklem düzenleyici ve destekleyici tozlar var.
Yavaş yavaş kendini topladı.
Onlardan kullansan daha faydası olur.
Kullanacağım abi. Onlardan da kullanacağım. Bir ara kemik suyu falan bayağı bir verdim. İlk geldiği zamanlar daha kötüydü. Aziz abi görmüştü zaten. Ama ikinci gelip hani videoya çektiği zaman farkını gördü yani.
Hı hı.
Şimdi görenler de zaten hani şey yapıyor. Nasıl bu kadar güzel düzeldi falan, kendini toparladı. Ama dediğim gibi dağılıp ilaç milaç tedavisi de yaptıracağım. Güzel böyle vitamin vitamin. Kendini iyice toplatacağım arka bacağını. Değil mi oğluşum?
Aynen, güzel bir damızlık olur bence.
Damızlık olur. Eşledik zaten abi. Şimdi yavrularını bekliyoruz.
Eray kardeşimiz ve
Yoruldu hayvanlar.
çok güzel köpekleri buradan takip edebilirsiniz.
Aynen.
Kurtlara benzeyen çıkıyor orada.
Allah'a emanet.
Ben de kapatıyorum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.